Herkese merhaba. Bugün iki Ekim Pazartesi. Bugün Türkiye'nin havası nasıl olacak hep beraber bakalım. Dün bildiğiniz üzere ülke genelinde yağışlı bir gün geçirmiştik. Bugün de yine ülke genelinde yağışlarla karşılaşacağız. Bugün sabah saatlerinden itibaren Marmara'da, İstanbul, Bursa ve çevresinde, Doğu Karadeniz kıyılarında, Samsun, Ordu, Trabzon ve civarında yerel kuvvetli olmak üzere yağışlarla karşılaşabiliriz. Bugün İstanbul'un metrekare başına yirmi sekiz, Bursa'nın yirmi yedi, Samsun'un on yedi, Ordu'nun elli yedi, Trabzon'un otuz kilogram yağış alacağı tahmin ediliyor. Öğle saatlerinde Akdeniz bölgesinde, Doğu Anadolu'da ve yer yer Güneydoğu Anadolu'da da yağışların etkisini görebiliriz. Ege'nin iç kesimleri de önümüzdeki saatlerde yağışlardan etkilenecek. Bir de sıcaklık durumuna bakalım. Bugün Marmara'nın batısı, Ege'nin kıyı kesimleri, Akdeniz'de Antalya, Adana ve çevresi ve Güneydoğu Anadolu'da birçok ilde sıcaklıklar yirmi beş derecenin üzerinde seyredecek. Bugün Ege'nin iç kesimleri, Karadeniz, İç Anadolu, Akdeniz'in iç kesimleri, Doğu Anadolu'nun geniş bir kesiminde sıcaklıklar yirmi derecenin üzerinde seyredebilir. Bugün Ankara'nın on sekiz, İstanbul'un yirmi bir, İzmir'in yirmi beş derece olacağı tahmin ediliyor. Bir de nem durumuna bakalım. Bugün yağışların kuvvetli görüldüğü Marmara, Doğu Karadeniz, Akdeniz'in iç kesimleri ve Güneydoğu Anadolu, yer yer Doğu Anadolu'da nem oranları yüzde yetmişlere kadar çıkabilir. Bugün İç Anadolu'da Ankara ve çevresinde, Marmara'nın batısında, Ege'nin kıyı kesimlerinde ve Güneydoğu Anadolu'da sıcaklıkların yüksek olduğu illerde nem oranları yüzde kırklarda seyredecek. Bir de bulutluluk durumuna bakalım. Bugün de dünkü gibi ülke genelinde yoğun bulutlarla karşılaşacağız. Güncel hava durumu bilgilerini aktarmak üzere yarın tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.